Merhaba arkadaşlar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty'nin Black Ops altı incelemesini yapacağız. Bildiğiniz üzere birkaç gün önce Black Ops altının zombi versiyonunun fragmanı çıktı ve bu fragmanda oyunun zombi versiyonu hakkında bizlere yeni oynanış görüntüleri olsun ve oyun hakkında yeni bir blog postu paylaşıldı ve ayrıca de Call of Duty bu blog postunda oyunun mekanikleri olsun ne gibi hikaye yer alacağını bizlere bahsetti. Tabii ki de çok fazla spoiler anlatmadan sizlere bu hikayeyi anlatıyor olacağım ve ayrıca de hem zombi versiyonu olsun hem de oyunun farklı içeriklerini bu videoda sizlerle birlikte bu videoda inceliyor olacağız. Bildiğiniz üzere sezon beş güncellemesi çıktı ve ayrıca de sezon beş güncellemesi için de Black Cell çekilişi yapıyorum. Eğer ki Black Cell çekilişine katılmak istiyorsanız iki seçeneğiniz var. Ya YouTube'dan katıl abonesinden abone olabilirsiniz ya da Twitch kanalımdan kanalıma abone olabilirsiniz. Bütün detaylar Discord sunucumda var. Kuralları okuduktan sonra çekilişe katılma hakkına sahip olursunuz. Evet, şimdi videomuza geçelim. Call of Duty Zombies.
What are you standing around for? Time to bounce.
Watch your back. We got some dead meat to brine.
Baya güzel yani. Round based zombi tekrardan geri döndü. Ne kadar iğrenç bir şey.
Pre-order digitally and instantly unlock the Reflect one one five Camo Pack in Modern Warfare three, Call of Duty Warzone, and Warzone Mobile.
Bütün detaylara geçmeden önce e, normalde topluluğun sürekli sorduğu bir soru. E, Warzone içerikleri, yani yeni çıkacak oyunda bütün içeriklerimiz, yani paketler olsun, Call of Duty Modern Warfare içeriklerimiz Call of Duty Black Ops altıya gidecek mi? Veya işte Warzone için geri gidecek mi, yani taşınacak mı? Cevap ise arkadaşlar hayır, taşınmayacak. Bütün Modern Warfare içerikleriniz Call of Duty Black Ops altı için paketler taşınmayacak. Yani operatörler olsun, blueprintler olsun, silah kamoları olsun, bunlar yeni oyunda Black Ops altıda olmayacak. Ama oyunun Warzone versiyonunda zaten bildiğiniz üzere her yeni Call of Duty çıkınca Call of Duty Warzone sürekli evrim geçiriyor. O yüzden yeni Warzone'da bütün içerikleriniz, yani hem Black Ops altı içerikleri dahil olmak üzere hem de Modern Warfare ve Warzone içerikleri yeni Warzone'da yer alacak. Eğer ki hala kafanızda soru varsa diğer YouTube'daki Black Ops altı videolarıma bakabilirsiniz. Oyun hakkında hem multiplayer olsun hem hikaye olsun hem de farklı unsurları hepsini kanalımda inceledim. Yani sürekli hep aynı soruları cevaplamış oluyorum yorumlar kısmına. O yüzden eğer ki yorumlar kısmında siz de e, konu hakkında farklı cevaplar biliyorsanız, yani konu hakkında farklı bilgilere sahipseniz tabii ki de yorumları yazabilirsiniz ama kanalımdaki farklı videolara da bakarak da oradan da Call of Duty hakkında bilgiler alabilirsiniz. Evet, ekranda görmüş olduğumuz fragmanda Black Ops altının zombi versiyonunun Treyarch'ın en iyi ödüllendirici tur tabanlı zombi versiyonu tekrar geri geldi ve ekranda gördüğümüz haritada Terminus haritası oyuncuların yüksek güvenlikli bir hapishaneden kaçmaya çalıştığı bir senaryoyu konu alıyor. Oyunda para birimleri mevcut. Essence diye zombileri öldürdükten sonra kazanılan bir puan mevcut. Kapı açma olsun, perkler, pack-a-punch'lar ve bir sürü farklı öğelerde silahlarınızı geliştirebiliyorsunuz. Ve ayrıca de salvage para birimi olan düşmanlardan düşen malzemelerden elde edilen bir para birimidir. Silahlar, zırhlar ve ekipmanlar üretmek için de veya yükseltmek için de kullanılabilir. Belki bunu Cold War'da zombi versiyonunda oynamışsınızdır. Cold War'da böyle bir sistem mevcuttu. Bunu tekrar getirmişler. Terminus Island haritasında oyuncular büyük bir alanı keşfederler ve gizli görevler bulabilirler. Ve oyunda rehberli mod olacak. Yani yeni oyuncular için ana görevlere rehberlik eden yeni görevler olacak ama Easter egg'ler kapalı oluyor. Rehber modunu devre dışı bırakırsanız Easter egg'ler açık olacak. Zombi versiyonun oynanış özellikleri: internet bağlantısı gerekir. Oyuncular solo modda oyunlarını kaydedebilir. Oyunda bağlantı kesilirse veya solo oyuncular kaydedilmiş dosyayı yükleyebilir. Takım oyuncuları ise ev sahibinin oyuna devam etmesi durumunda yeniden katılabilirler. Burada farklı perk sistemleri yer alacak. Zaten Call of Duty'nin o efsane zombi versiyonundaki perkleri biliyorsunuz.
Bu perkler bu oyunda da yer alacak. Oyundaki taktiksel ekipmanlarda, yani Stim Shot olsun, Smoke, Decoy Grenade veya işte Shock Charge olsun, bu ekipmanlar zaten bildiğiniz üzere Modern Warfare üç zombi versiyonunda vardı. Bu ekipmanlar tekrardan Black Ops altı için geliyor olacak. Black Ops altının zombi versiyonunda farklı zombi çeşitleri olacak. Zırhlı zombiler, ağır zombiler olsun, Gruesome ve çileli korkular adında zombiler de oyunda mevcut olacak. Haşereler, parazitler, mangler ve daha da farklı zombi çeşitleriyle beraber sizin oyununuzu rezil etmeye çalışacaklar. Oyunun zombi versiyonundaki hikayede gördüğümüz üzere Rivers karakteri yer alıyor. Kendisi zaten Black Ops altı Cold War zombi versiyonunda yer almıştı. Ve ayrıca de muhtemelen oyunun zombi versiyonundaki ana kötü karakter Edward Richtofen olacak. Kendisi zaten Black Ops zombi versiyonlarında ana karakterdi. Bunu kendimiz yönetebiliyorduk. Muhtemelen hikayede bu karaktere intikam alma gibi farklı çeşitli yönler olacak. O yüzden tabii ki de çok fazla spoiler da vermek istemiyorum. Hatta internette kendiniz bakabilirsiniz. on yedi dakikalık oynanış görüntüleri olsun. Farklı zombi versiyonundaki oynanış görüntüleri mevcut ama bu ekranda sizlere göstermeyeceğim. Yani hem copyright olsun hem de oyun hakkında farklı spoilerlar olmasın diye bu ekran görüntüleri sizlere paylaşmayacağım. Sadece resimlerle beraber bunları size ekranlara getirdim. Evet, aşağı yukarı oyunun zombi versiyonu hakkında bütün bilgiler bu kadardı. Hem de videonun başında anlattığım bilgiler olsun, Call of Duty zombi versiyonunda bütün konuları YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Ayrıca de Call of Duty'nin yeni etkinliği yirmi sekiz Ağustos, yani bu ay yirmi sekiz Ağustos'ta başlıyor olacak. YouTube'da canlı yayın olacağız ve ayrıca de dediğim gibi Black Cell sezon beş çekilişi kanalımızda mevcut. Peki sizler zombi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani tekrardan round base tabanlı zombi versiyonunu tekrardan Black Ops altı ile beraber Treyarch geri getirdi. Bakalım, bakalım yeni oyunda beklentilerimizi karşılayacaklar mı? Yorumlar kısmına düşüncenizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.